Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde kanamalarda ilk yardım ve şok konusunu anlatmaya çalışacağım sizlere. Buradan mutlaka eğer hani sınav için hazırlanan arkadaşlarımız varsa aramızda bir tane soru geliyor. Ee, şimdi kanama, e, tabii şöyle açalım. Kanama nedir? Damar bütünlüğünün bozularak kanın damar dışına çıkmasıdır. Tabii bu vücut içine doğru da olabilir, vücut dışına doğru da olabilir. Ee, yani demek ki damar bütünlüğünün bozulması gerekiyor. Tabii kanamanın ciddiyetini etkileyen faktörler var. Ee, bebeklerde biraz daha hızlı olacaktır. Kalp atışları hızlı, yaşlarda birazcık daha e, yavaştır. E, kesiklerle, vuru eziklerle, kırık çıkıklarla, düşme çarpmayla, aşırı basınç değişikliği, yani basınç nedeniyle ya da bazı hastalıklar nedeniyle kanama meydana gelebilir. Biz e, kanamayı öncelikle ikiye ayırıyoruz. Aktığı yere göre ve damar çeşidine göre. Aktığı yere göre ise üçe ayırıyoruz. Dış kanama, yani vücudun dışına doğru olan kanama, iç kanama, vücut içine doğru, vücut boşluğundaki olan kanama ve doğal deliklerden olan kanama diye ayırabiliriz. E, damar çeşidine göre de üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Atar damar kanaması ki işte kesik kesik fışkırcasına ve açık renkli. Toplar damar kanaması sızıntı ve koyu renkli. E, kılcal damar kanaması ise küçük kabarcıklar şeklinde olabilir. Özellikle burada mutlaka eğer kanama ile ilgili bir soru gelecekse, ki geliyor, e, bu damarlarla ilgili olan kısımdan soruyorlar. Yani atar damarın özelliğini sor, kanamasının özelliğini soruyorlar. Bazen toplar damar kanamasının özelliğini soruyorlar gibi. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. E, peki dış kanamalarda ne yapmamız lazım? Öncelikle yapmamız gereken şey, e, yüz on ikiye haber verdik, yarın durumunu değerlendirdik. Mutlaka kanama varsa orası bizim e, vücudumuza bir giriş kapısı olmuş oluyor artık. Dolayısıyla üzerine temiz bir bezle kapatmamız ve bastırmamız gerekiyor. Eğer kanama hala devam ediyorsa, yani kanı durduramamışsak o zaman başka bir temiz bezle onun üzerine hiç o bezi, bir ilk bezi kaldırmadan basıya devam ediyoruz. Bu kanamanın olduğu yer kol ve bacaksa o zaman kalp hizasının yukarısına doğru kaldırıyoruz ve bası noktalarına da bası yapmaya devam ediyoruz. Tabii özellikle atar damar kanamalarından bahsedebiliriz. Atar damar kanamaları bildiğimiz üzere e, fışkırırcasına olan kanama, e, çok basınçlı ve şiddetli ve tehlikeli olan. Dolayısıyla biz daha, daha çok atar damar kanamalarından şu anda bahsediyoruz. E, bası noktaları demişken onları hemen söyleyelim. Nereleri bası noktası? Mesela bir kafanızda bir kanama varsa boyun bölgenizdeki bir atar damar bir bası bölge, bası noktasıdır. Kolumuzda bir kanama varsa köprücük kemiğin üzeri ya da pazunun altı, koltuk altı e, ya da bileğimiz bir bası noktasıdır. Ya da bacaklarda bir kanama varsa kasık bölgemiz ya da diz kapağımızın arkası bir bası noktasıdır arkadaşlar.
Aklınıza şu gelebilir. Acaba e, turnike yapamaz mıyız? Yani boğucu sargı yapamaz mıyız? Böyle bir durumda e, arkadaşlar ilk yardım açısından bizim söyleyeceğimiz hayır, öncelikle yapmamamız gerektiği. Peki e, biz turnikeyi ne zaman yapabiliriz? Turnikeyi özellikle e, birden fazla yaralının olduğu durumda tek başımıza ilk yardımcı varken e, ve bu yaralılardan bir tanesinde kanaması varsa öncelikle zaman kazanmak adına yaralının e, hani o andaki durumunu kurtarmak adına boğucu sargıyla kanamasını yavaşlatmak, sonra diğer yaralılara yardım edip tekrar yaralıya, kanaması olan yaralıya geri dönmek adına yapılabilir. Ya da e, uzuv kopmasında kullanacağız arkadaşlar ki birazcık da ondan bahsedelim. Eğer uzuv kopmuş ise böyle bir durumda basıyla bunu tabii ki durdurmamız mümkün değil. E, üç tane kuralımız var. Birincisi uzuv kopmasında ip ya da tel gibi kesici bir malzeme kullanmamalıyız. E, bir kemer gibi, bir eşarp gibi, bir gömlek gibi kalın bir şeyle bir e, turnike yapmalıyız. İkincisi tek kemik olan e, bölgeden bu boğucu sargıyı yapabiliriz. Örneğin kolumuzun mesela bilekten bir kopan bir parça varsa, uzuv kopması, kopması varsa e, kolumuzun dirseğe kadar olan bölümünde iki tane kemik var. Dirsekten omuzumuza kadar olan bölgede tek kemik var. Dolayısıyla bir, bizim bileğimiz bile kopmuş olsa bağlayacağımız, turnike yapacağımız nokta e, kolumuzun üst kısmı. Dolayısıyla e, tek kemik olan yerden damarı sıkıştırıp kanamayı durdurabiliriz. Aynı şekilde bacağımız, ayağımız için de geçerli. Ayak bileğimizden dizimize kadar olan bölgede iki tane kemik, dizimizden yukarıya doğru kalçamıza kadar olan bölümde tek kemik vardır. Dolayısıyla e, bağlayacağımız nokta tek kemik, deri bütünlüğü bozulmamış olan tek kemik bölgesidir arkadaşlar. Üçüncüsü de e, tabii yukarıdan bir yerden bağlamış isek e, hastaneye gidene kadar eğer on beş dakikadan yirmi dakikadan fazla bir zaman geçecek ise o zaman e, on beş yirmi dakikada bir bu bağladığımız turnikeyi gevşetip e, arada kalan canlı olması gereken bölgenin kanlı kanlanmasını sağlamak, yani o bölgenin yaşamasını e, temin etmek durumundayız ki götürdüğümüz hastaneye uzuvla beraber götürdüğümüzde uzvu yerine dikel, e, doktorlar dikebilsinler. Bakın aşamaları da burada gösteriyoruz. Birinci bölümde önce bir düğüm atıyoruz. Bakın tek kemik olan bölgeden. Sonra bir e, sopa bulduğumuz, bulabildiğimiz bir sopa parçasını bu düğümün üzerine ekliyoruz. Üçüncü olarak e, bu bağladığımız sopayı, çubuğu kan duruncaya kadar döndürüyoruz. Ve kan durduktan sonra da sopayı bulduğumuz vaziyette o pozisyonda sabitliyoruz arkadaşlar. Tabii ki e, saati bir yere not alıyoruz. Çünkü on beş dakikada bir gevşetmemiz gerekecek ve diğer bölümlerin kanlanmasını sağlamak durumunda kalacağız arkadaşlar.
İç kanamaya baktığımızda ise iç kanama tabii birazcık daha farklı. Yani iç kanamanın olduğunu anlasak ne olacak? Yapabileceğimiz bir şey var mı? Tabii ki yok ama sadece şunları yapabiliriz. Ee, ilk yardımın A B C'sini değerlendirebiliriz. yüz on ikiye mutlaka haber vereceğiz. İşte ayaklarımızı kaldıracağız yerden. Asla ve asla yiyecek içecek vermeyeceğiz. Hareket ettirmeyeceğiz ve yaşam bulgularını e, takip edeceğiz. Yani solunum var mı, nabız var mı bunlara bakacağız. Ve e, yüz on ikiye e, bir problem olmadan teslim edilmesini sağlayacağız arkadaşlar. Burun kanaması tabii sadece burun kanamasında değil, başka ilk yardımla ilgili konularda da hep geçmişten gelen yanlış bildiğimiz bilgiler var. Onlardan en önemli ve en çarpıcı olanı da burun kanaması. Hep biz böyle işte kafamızı geriye doğru atıp ya da tampon yapıp durdurmaya çalıştık ama bunlar artık bu şekilde uygulamıyoruz. Yapmamız gereken şey burnumuzun iki kanal kapağından bastırıp hafifçe öne doğru eğilmek ve beş dakika süreyle bu şekilde beklemek. Eğer devam eden daha fazla şiddetli bir kanama varsa da doktora götürmek e, burun kanaması için yapılacak ilk yardımlar arasındadır arkadaşlar. Kulak kanaması ise e, durum birazcık daha ciddi, burun kanaması gibi değil. E, yukarıda içeriden bir yerden gelen bir kanama beyin kanamasının habercisi olabilir. Dolayısıyla eğer e, tek taraftan bir kanama, kulağımızdan bir kan varsa, geliyorsa o tarafa doğru hastayı yatırıp kulaktan kanın dışarıya doğru akmasını sağlamalıyız. Eğer bunun yanında iki taraftan akıyorsa, kan geliyorsa, işte bilinç kapalıysa, e, burnumuzdan da takip eden aynı anda kan geliyorsa o zaman asla ve asla kıpırdatmadan derhal yüz on ikiye haber vermeliyiz arkadaşlar. E, şok nedir? Şok konusu ani dolaşım yetmezliğidir. Yani herhangi bir nedenden dolayı ki işte kalp kökenli olabilir, sıvı eksikliği olabilir, zehirlenme olabilir, alerjik reaksiyonlar sonucu olabilir. Aniden beynimize kan gitmeyince e, tabiri caizse beynimiz şalteri indiriyor ve vücudumuzu korumaya alıyor. Şokun belirtileri ciltte solukluk, e, soğukluk, nemlilik, bilinç seviyesinde azalma, e, dudaklarda morarma, hızlı ve zayıf nabız, bakın baş dönmesi şokun belirtileri arasındadır. Peki yapmamız gereken ne? Yapmamız gereken kişiyi yatırıp ayakları otuz santim yerden kaldırmak ve üzerini örtmek. Çünkü ısı dengesini kuramıyor bu durumda hastalar ve üzerini mutlaka örtmeliyiz arkadaşlar. E, bu şekilde kıpırdatmadan on on beş dakika beklemeli hasta kendine gelinceye kadar. E, kendine geldikten sonra da e, altında yatan nedenler, bayılmada da aynısı karşımıza çıkacak. Altında yatan nedenler giderilmeden asla e, kaldırıp göndermemeliyiz. Altında yatan nedenleri e, çözmeliyiz arkadaşlar. Evet, e, şokta da yapmamız gerekenler e, bu şekilde. Diğer dersimizde görüşmek üzere.